Bir majör daha. Bugün majör günü.
Majör hangisi? O muyum?
Ben de yanında oynadım ha.
3 tane hangisi gelirse onu verecek. 3 tane yonca gelmesi lazım.
Onun yanında oynadı var.
Gel. Gel. Gel gel. Bak sen kalktın. Boş bıraktın makineyi, majörü yaptın.
Bunu yaptı.
Majör.
Yaptım iyi.
Majör geldi, 5000 aldı.
5000 mi?
5000'i verdi.
Ha, 15 bin değil mi majör?
Sen oyun da bilmiyorsun.
Bilmiyorum, ne oldu?
Şimdi yukarıda 3 tane şey 15'ten başlıyor. 3'e bölüyor onu. Hangisinde 3 tane yonca erken tamamlanırsa onu veriyor.
Aa.
Ya 5000'i verse en düşüğünü verdi yani.
Allah ya, ben de 15 bin aldım zannettim. Ay, bu yonca mı dönüyor?
Neyse, Tabii. Bilmeden oynuyorsun.
Yok. Yani Ne gelirse 15 bin.
Neyse, alışacaksın. Şeytan işini biliyor vallahi, ben sana söyleyeyim. Damardan gireceksin ha.
Bilmiyoruz ama 15 bin zaten verdik, ben 15 bin aldım diye seviniyordum.
<laughs> Buna mı 15 bin verdiniz?
Buna?
Evet. Ha, bilmiyorum. Hadi umarım döner o. Bu şansınızın dönüşü olsun bari.
Ha, ne gelmesi lazımdı bunun?
Tamam, bu geldi de bu en üste gelmesi lazımdı.
Hayır,
Yani 3 tane bölüm açılıyor. 3 tane bölümde hangisini tamamlarsan onu alıyorsun erkenden sen. En alttakini tamamlayınca bunu aldın.
Allah kahretsin.
Bana bıraksa ben
Şansın bol olsun abi.
Sağ ol, sağ ol.